Ah, sabah olmuş. Hemen kalkayım. Arkadaşlar ben e, şu video çekemedim. E, video çok uzun olduğu için o ay o o ay yarım saat o otuz dakika oldu. Yani yarım saat olacaktı neredeyse. O yüzden çekemedim. Bakın içine sadece yatak falan yaptım. Şöyle üst katlar falan yaptım. Hemen bir inelim. Şu garajı göstereceğim. Garaja araba yaptım arkadaşlar. Hemen inelim. Bakın. Araba yaptım. Biraz kötü olmuş olabilir. Arabaya gidiyorsunuz. Buraya oturuyorsunuz. Bunlar da arka koltuklar. Neyse tamam. Şimdi biraz bakalım. Geçelim. Bu delik ne ya? Bir dakika, bu delik nereye gidiyor? Haritaya bakayım. Arkadaşlar köyümüze aqua park açılmış. Hem de kocaman. Aqua park açılmış şehrimize, yani köyümüze. Köy mü denir artık? Şehir mi denir? Yorumları siz yazın arkadaşlar. Köyden ya işte şehrimize arkadaşlar aqua park açılmış. Bu arada atın ne işi var? At galiba içeri girmiş. Neyse. İlk önce arkadaşlar buradan kayalım diyecektim de şu kaydırakta şeyin ne işi var? Bu arada arkadaşlar e, oyun çöker diye buraya yapmışlar. Bakın garip bir ses geliyor. Sesi full açtım bakın. O yüzden bir sesi böyle yapacağım. Tamamdır, artık kaymaya başlayalım. Bu video biraz eğlenceli olacak. Tabii hepsinden kaymayacağım. Yani bu aquaparkta hepsinden kaymayacağım. Yani şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir çıktıktan sonra anlatacağım. Bir çıkayım. Bakın şimdi arkadaşlar. Şunlar zaten aynı. Bak şu kaydırakların dördü aynı. Bunlardan kırmızıdan kayacağım. Daha sonradan şu farklı, bir de şu farklı. Bu dördü aynı. O yüzden bir tanesine kayacağım. Ben kırmızıyı tercih ediyorum. Hemen şöyle kayalım. Çok yavaş kayılıyor ya. Uhu. Tamam, biraz eğlenceliydi. Sıra ee, diğerlerinde yani. Hemen şöyle çıkalım. Ben çıkıp geliyorum. Buralar hep sıkıcı olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çıktım bakın, bu kaydırak farklı. Onların hepsi zaten aynı.
Yani. Arkadaşlar bu arada şehrimin ismi Anılar Kanya. Bazı kişiler şehrimi bulamayabilir. Yani köyümü falan şehrimi. İsmini demiştim önceden de. Yani köy mü denir artık şehir mi denir buraya? Küçük olduğu için benim ben köy ya da şehir diyorum bilmiyorum işte. Neyse ne. Ben çıkıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar ee, başkalarının dünyasına gider menüden e, bulamayabilirsiniz. O yüzden ben şehrime nasıl katılacağınızı göstereceğim yani. Onun da videosu gelecek. Neyse ben çıkıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çıktım hemen şuradan da kayalım. Allah. Uçtum bir anda. Bu cadı kazanlı. Uhuhu. Hemen döndüm. Burada meyveler var. Karpuz falan. Hemen şöyle kayalım. Burada Mehmet'ten de varmış. Havuzda yüzüyor. O da kaymış galiba. Şimdi arkadaşlar buradan kayacağız. Antoinette de buradan kayacak. Yani <laughs> gelmiş. Buraya. Herkes de buraya gelmiş ya. Aquapark'ı duyunca herkes de buraya gelmiş. Yani şehirde neredeyse insan kalmamış artık. İlk şu tünelden kaymak istiyorum arkadaşlar. Uhu. Ay oyun donuyor, ne oluyor? Biraz daha kısacağım. Yani böyle olsun çünkü sudan garip bir ses geldiği için başım ağrıdı artık. Tamamdır, havuza geldik. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar bakın ben buraya e, videodan önce kurtumu da getirdim. Kurtum havuzda uyuyakalmış ya. Kurt havuzdan çıkar mısın? Neyse galiba havuzu sevmiş. Neyse hemen ben merdivenden çıkıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biz bundan kaymıştık. Sıra ortada. Daha sonradan da şundan kayacağız. Gallagher de kayıyor. Tamam ilk önce ben kayayım. Gallagher orada nedense takılmış ya. Uhu, cadı kazanı. Buradaki cadı kazanı daha büyük nedense. Ay ne oluyor, zıpladım. Tamamdır, havuza yine geldim. Son bir kaydırak geldi. Ben çıkıp geliyorum. Devam ediyoruz. Şuradan kayacağım.
Hemen şöyle kayalım. Uhu, aqua park. Çok güzel. Tamamdır, kaydık. Hemen havuzdan çıkalım. Şu taraflar da var. Hemen şu taraflara doğru gidelim arkadaşlar. Ya bir dakika, buradan su akmıyor ama havuz dolu. Ya bir dakika, burada havuz var. Şurada kaydırak var ama içinde daha su yok. Galiba daha arkadaşlar buralar yapılmamış. Burada bir tane de jacuzzi var. Evet, daha yapılmamış arkadaşlar buraya. O zaman ben arkadaşlar e, şehrime işte köyüme dönüp geliyorum. Yani uzun zamandır öyle küçük evler yapmıyoruz. Gidip ben geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yani şuradan geçelim. Burayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yapılar yapacağız. Yani yapılar yapalım. İşte arkadaşlar şu ev, şu evlerden yapacağız. Uzun zamandır yapmıyoruz yani. Hemen yapmaya başlayacağız. Ya da arkadaşlar durun. Bir villa yapalım isterseniz. Bu evler yerine bir villa yapalım. Arkadaşlar ben reklama atlayıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gelin şöyle bir şey yapalım ya. Şimdi nereye yapalım? Bence buraya yapalım. Yani ne diyorsunuz? Tamam hadi buraya yapalım. Şu kaldırımı daha sonradan yükseltirim. Hatta yükselteyim. Kaldırımı yükselteyim ya. Villanın şeyini bozuyor. Villa, modern villa yapacağız şuraya. Bu ev benim olmak yerine birisi kullanabilir yani. Mesela arkadaşlar sizler falan kalırsınız yani, bilmiyorum. Öyle bir şey isterseniz tabii. Ay ne oldu? Arkadaşlar yanlışlıkla doksan elmas verdim. Elmasım gitti. Reklam atlayıp geliyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla villaya doksan elmas verdim ya. Of. Of ya. Ya al işte ya. Elmaslarım boşuna gitti. Belki de arkadaşlar böyle bir şey bir daha olmayacak yani. Bir kereliğine umarım olmaz yani. Yeniden olur umarım. Elmaslarımı boşa harcadım yanlışlıkla. Of.
Bu arada arkadaşlar bir dahaki videoda e, Leis'in binasını yapacağız. Onu da bir dahaki videoda göstereceğim. Şimdi göstermeyeceğim. Yani Leis'in binasını yapacağız. Yani arkadaşlar şunu şimdilik sadece şöyle göstereceğim size. Buraya da arkadaşlar sonra su koyacağım. Şimdi değil. Şuraya da bakın kaldırımı uzatacağım. Bakın arkadaşlar buraya Leis'in binasını yapacağız ama sonra bir dahaki videoda yani. Yanlışlıkla villaya o kadar para verdik doksan ya. Of. Neyse şuraya çimen yapalım hemen iki dakikada. Şurayı kır. Hı. Tamamdır. Villamız hazır da şurayı çitle mi kapatsam ya? Dur. Çit de koyayım. Kapatalım şurayı ya. Hı. Bence dur siyah yapalım. Arkadaşlar ben reklam atlayıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi şunu mu koysak ya? Ya neyi koysak? Siyah mı koysam? Neyse hadi siyah koyayım. Ha, şöyle. Hı. Şurayı da şöyle şu çitlerle yaptık mı bitiyor. Tamamdır. Oo, içi de güzelmiş bunun ha. Tamam. İçini yapayım hadi yapayım. Şöyle eve şey yapayım diyeceğim de üç katlı ev villa. Pardon. Ev ne ya? Villa bu. Harbiden modern villa ha. Villayı sevdim.
Balkona bak ya. Mis gibi balkon. Şöyle çit mi yapsam? Hadi bak. Böyle çit yapayım. Şey gibi olsun. Çalıdan çit olsun. Çitten de çalı çıkmış işte. Korkuluk yapayım işte. Abi evde ne kadar güzel duruyor ya. Şu eve baksanıza. Yani şu eve bakın ya. Mükemmel oldu. Ya şehirde neredeyse insan kalmamış. Bir tek şurada insan var. Pardon, şurada da oldu. Galiba herkes gelmeye başladı herkes. Galiba akşam olduğu için arkadaşlar Aquapark'tan çıkıyorlar. Hepsinden beş dakikada kaydılar yani. Tamamdır, şimdi burayı da yaptık. Şuraya bir duvar öreceğim diyeceğim de reklam çıktı. Reklam atlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şöyle yapalım. Hı, tamamdır. Şimdi şuraya kaldırım yapalım. Şu çizgiyi de kaldıracağım. Kaldırım olmadığı için e, oraya çizgi koymuştum işte insanlar ay insanlar çizgiden geçsin diye yani. Arabalar çizgiye geçemiyor. O yüzden de insanlar bu çizgiden geçsin diye buraya çizgi yapmıştım. Hocam çizgiyi kaldırıyorum. Normal asfalt koyacağım. Yani yol taşı işte. Yol taşı mıdır işte. Asfalt koyacağım yani. Daha doğrusu. Hemen şöyle. <coughs> Ay. Hemen şöyle diyecektim. Sesim bir garip çıktı arkadaşlar. Gıcıklık oldu bende. Ay.
on beş dakika olmuş bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar ben yapıp geleyim mi ya da böyle olsun. Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sonunda yaptım şu kaldırımı yani. Sonunda. Yani artık böyle bir kaldırımımız var. Şimdi arkadaşlar önceki bölümde biz ee, şurayı yapmıştık da atın orada ne işi var ya? Dünyada çok gariplikler var yani. Ya burada da at var ya. Atlar neden hep yerin dibine girmiş? Atçığım çıkar mısın? Abi atlar yerin dib... Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Bu arada arkadaşlar birinci bölümü iz, izleyin. Yani neden? Çünkü arkadaşlar birinci bölümde ne olmuştu biliyor musunuz? Yerin dibinden arkadaşlar bir sürü at çıkmıştı. Evet. altı tane falan at çıkmıştı. dört müydü? beş miydi? Atçığım. Canım atçığım. Güzel atçığım. Şuradan çık artık atçığım. Yani çıkın atçığım. Çıkın ya. Reklama atlayıp ay. Reklama atlayıp geliyor. Arkadaşlar devam ediyorum. Ay devam ediyoruz. Devam ediyorum ne ya? Ya. Yanlışlıkla blok koydum. Bloğu şimdi koymayacağım. Yani bir dahaki videoda yapacağım bunu. Oraya şimdi yapmayacağım. Hemen şuradan geçelim. Ya da arkadaşlar durun ya bir dakika ben geliyorum arkadaşlar. Ay yola blok koydum. Geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunun için yapacağım da. Oo. Evet. Kimler girmiş kimler gelmiş. Neyse tamam arkadaşlar. Ay arkadaşlar reklam atlayıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi koltuk falan koyacağım şuraya yani. Hemen şöyle. Valentina var. Merhaba Valentina. Merhaba. Valentina hoş geldin. Hoş bulduk. Ay hoş bulduk. Deminden neden hay dedin?
Deminden neden Hayden'in Valentine? Deminden konuşamadım da ondan. İyi tamam. Ben de şimdi evi yapıyorum, tamam mı? Tamam. Ay önü yanlışlıkla blok koydum. Hemen şöyle şimdi arkadaşlar. Şuraya da bir e, şöyle televizyon yapayım. Burada da televizyon var ama yani para vermek istemiyorum. Bu televizyon koyacağız diye para vermek istemiyorum. Hemen şöyle şu tahtayı koyayım. Tamamdır. Bunu televizyon olarak sayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya da çiçekler mi koysam, bak şöyle. Hadi bak böyle çiçekler koyayım. Galager çekil oradan, çiçek koyacağım. Hemen şöyle. Heh, tamam. Birinci katı bitti galiba yani. Çok da bir şey eklemek istemiyorum. Bir dakika Galager. Ha tamam yaptım. Galager söyle. Merhaba Galager. Merhaba. Demin de bana sesleniyordun. Ne oldu? Ev bayağı güzelmiş ya. Onu diyecektim. İyi tamam. Hemen şöyle. Şurayı da kapla. Ay, sıkıldım arkadaşlar ya. Yani, ne yapsam ki? Eve ne yapsam şu an? Dur yatak eklemeyi unuttum. Reklama atlayıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şuraya yatak koyalım. Yani çok sıkıldım. Ne yapacağım yani bilmiyorum. Ya herkes de beni çağırıyor. Bir durun bir evi yapayım ya. Şuraya da bir masa yapayım. Ay. En üst katı değil mi burası? Ya en üst katı değilmiş, neyse. Şöyle bir kat kaldı. Burası da teras olsun. Şimdi şuraya bir tane salıncak yapmayı düşünüyorum. Şimdi şuraya salıncak yapacağım. Şuraya bağlı.
Heh. Ay. yirmi bir dakika olmuş arkadaşlar. Yani. Tamamdır, salıncağı da yaptık. Hemen şöyle. Reklam atlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi e, şuradan çiti alalım. Şuraya da koy. Tamamdır. Ev bitti. Şimdi arkadaşlar başkalarının dünyalarına gidelim. Yani uzun zamandır arkadaşlar şu dünyaya gitmiyoruz. Tahmin edin. Birinci bölümde gitmiştik sadece. Ve arkadaşlar buraya, evet, sadece birinci bölümde gittik. Şimdi yeniden gidiyoruz. Ben like attığım için arkadaşlar buradan gideceğim. Arkadaşlar ben gidip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar sonunda oyunu yapan kişi buraya koymuş. Şimdi sahil hangisiydi? Şu mor muydu sahil? Biz arkadaşlar en son sahile gidecektik. Ee, bir dakika, sahil bu muydu? Bu değilmiş. Geri gidelim. Yanlışa girmişim arkadaşlar. Sahil hangisiydi? Bu muydu? Heh, buydu, tamam. Şimdi haritaya bakalım. Şöyle mi gideceğim, şöyle mi? Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar bakın deniz burada. Sonunda denize gidebileceğiz be. Sonunda oyunu yapan kişi şu ışınlanma bloklarını koymuş. Biraz sesini açacağım.
Hah, böyle iyi. Bakın denize geldik. İlk önce ben şu köprüden geçmek istiyorum. Ben hiç bu köprüye bu arada video çekmeden hayatım boyunca gitmedim. Yani gitmişimdir. Ama ben hatırlamıyorumdur. Yani bilmiyorum, neyse ne. Şurada rengarenk ev var. İlk önce bir ona girelim. Daha sonradan yaparız. Mavi tavuk var ya. Mavi tavuk var. Burada neler var? Böyle bir yer var işte. Neyse. Video yirmi beş dakika olduğu için vakit kaybetmeden. Arkadaşlar siz ee, bu Rocenecity'ye girip şu sahile şöyle yürüyebilirsiniz. Yani bakın böyle. Ben oraya bakmayacağım çünkü video yirmi beş dakika oldu. Yani video bayağı uzun oldu. Denize gireceğim ya. Akşam oluyor ya. Of. Neyse. Keşke akşam olmasaydı. Oh be. Ne özlemişim var ya. Uhu. Oyuna girip arkadaşlar siz de yüzebilirsiniz böyle. Çok güzel. Tamam, ben şu şezlonga gireceğim. Şöyle biraz daha yüzeyim. Tamam, bu kadar yeterli. Aqua Park'a da gittik arkadaşlar. Yani bu bayağı eğlenceli bir bölüm oldu diye düşünüyorum ben. Şurada ben bir yatayım. Daha sonradan dünyama giderim. Ay. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir video. Ay. Görüşürüz. Bay bay. Şurada biraz yatayım. Ay. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.